Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Enbiya suresi incelemelerine devam ediyoruz. Tekrar edersek son işlediğimiz ayetleri, Allahu Teala İbrahim'e rüşt verdi, olgunluk verdi ki eğriyi doğruyu iyice anlasın. Ve bundan sonra baktı ki babası ve halkı heykellerin önünde saygıyla eğiliyorlar. Onlara kendilerini adamışlar. Onlara neden böyle yapıyorsunuz diye sorduğunda geçmişten beri bu böyle geldi, böyle gidiyor dediler. Ve onların apaçık sapıklıkta olduğunu bildirdi. Onlar da bizimle dalga mı geçiyorsun? Yoksa elinde bir gerçek mi var, hak mı var? Dediler. O da dedi ki, evet, hak olan şudur ki göklerin ve yerin fatırı, yani onları yoktan var eden Allah'tır. Ve ben buna şahidim. Her akıllı da buna şahittir diye konuştu. Ve böylece kaldığımız yerden 57. ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tallahi leekidenne esnâmekum ba'de en tuvellu müdbirin. Siz arkanızı dönüp gittikten sonra Allah'a andolsun tallahi sizin putlarınıza, idollerinize karşı bir oyun oynayacağım, tuzak kuracağım. Siz oyun mu dediniz? Size şimdi oyunu göstereceğim. Tabii ki bunu içinden dediği söyleniyor. İçinden dedi yani. Onlar gitsin, ben ne yapacağımı bilirim. Sizin idollerinize, putlarınıza tuzak kuracağım. Fecealehum cüzâden. Hepsini paramparça etti, cüzlere ayırdı. İlla kebiran lehum. Onlardan büyüğünü bıraktı. Leallehum ileyhi yurcaun. Belki onlar geldikleri vakit o büyüğüne müracaat ederler. Galu, dediler ki men feale hâzâ bi âlihetina. Bunu bizim ilahımıza karşı kim yaptı? Kim etti bunu?
İnnehu lemine zalimin. Gerçekten bu yapan adam kimse yanlış yapan zalimlerdendir. Kalu semi'na feten yezkuruhum yugalu lehu İbrahim. Soruşturdular, dediler ki bir genci duyduk, onlardan bahsediyordu sizin ilahlarınızdan. İsmi de İbrahim'miş, öyle deniliyor ona. Kalu fe'tü bihi ala a'yunin nasi. Öyleyse o İbrahim denilen genci getirin insanların gözünün önüne. Leallehum yeşhedun. Belki onlar şahit olurlar. İçlerinden tanıdık birisi çıkar. Onu tanıyan birisi. Ya da ona yapacağımıza el alem şahitlik etsin. Galu, onu bulup getirdiklerinde dediler ki e ente fealte hâzâ bi âlihetina ya İbrahim. Sen mi yaptın bunu ilahlarımıza ey İbrahim? Bunu sen mi yaptın? Kâle bel fealehu. Dedi ki hayır, aksine dedi onu yapan kebiruhum. Büyükleri yaptı diyor. Hâzâ fes'eluhum. İşte bunlar burada diyor. Sorun onlara. İnkânu yentekûn. Eğer onlar konuşuyorsalar sorun bakalım onlara, cevap versinler. Evet. Buradaki dikkat çeken nokta karşımıza çıkıyor. Feraca'u ila enfusihim. Sonra birbirlerine döndüler. Enfüs, yani hem birbirlerine döndüler hem de enfüslerine. Enfüs kişinin kendisidir. Kendi içi, vicdanına. Fegalu innekum entumuz zalimun. Dediler ki, ne dediler? Siz var ya siz dediler. Yanlış yapan zalimlersiniz. Yanlış yapan zalimlersiniz. Yani heykelin etrafında dönmenin, heykele saygı duymanın ne kadar aptalca bir iş olduğunu anladılar. Ve içlerinden gerçekten bu yapılanın ne kadar abes olduğu apaçık ortaya çıktı. Ve kendilerini kınamaya başladılar. Biz İbrahim'e haksızlık ediyoruz dediler.
Baksana da dediler. İbrahim bu heykelcikleri, putçukları kırıp dağıttı, büyüğünü bıraktı ve bizimle dalga geçiyor. Ve dalga geçmesinde de oldukça haklı. Bunlar ne konuşabilirler ne de bize bir fayda verebilirler. Biz onlara bir ruh yükledik, bir temsil, öylece onlara tapınıp duruyoruz. Halbuki gerçekle alakası hiç yok. Sadece zan üzere gidiyorlar. İşte heykellerin durumu budur. Thümme nukissu ala ru'usihim. Sonra baş aşağı oldular. Bu şu demektir. Yani içlerinde İbrahim'in doğru olduğunu anladılar. Ama ne oldu? O gelenek var ya gelenek, o ezbercilik, o kibir, hepsi bunun içinde. Kibir, doğruyu kabul edememe, gelenek, arsızlık, şeytanlık, hepsi bunun içinde. Gerçeği gördükten sonra baş aşağı döndüler. Dediler ki, لَقَدْ عَلِمْتَ مَا هَؤُلَاءِ يَنْطِقُونَ. İbrahim dedi, sen bilirsin ki bunlar konuşmazlar. Konuşmuyorlarsa o zaman ne diye onlara kutsallık atfettiniz? Kendi kafanızdan uydurup duruyorsunuz. 10.000 tane taş yaptınız, bir kişinin ruhunu 10.000 tane taşın içine yerleştirdiniz. Kendi kendinize çalıp oynuyorsunuz. İbrahim'in cevabı şu oldu onlara. Kale efe ta'budune min dunillahi. Siz Allah yanı sıra ma la yenfe'ukum şey'en ve la yadurrukum. Size bir fayda ve zarar etmeyecek, hiçbir şey yapamayacak şeylere mi kulluk ediyorsunuz? Allah yanı sıra size bir şey fayda ve zarar vermeyenlere mi kulluk ediyorsunuz? Bakın burada te'budun. Akifun neydi? Saygıyla bağlanmak demektir. Kendini ona vakfetmek. Kendi benliğini. İşte bunun adı kulluk oluyor. Kulluk sadece Allah'a edilir. Ve İbrahim sonunda diyor ki üffin lekum. Üf olsun size. Üf. Üf be size. Ne pis bir şeymişsiniz siz. Bu manada yani. Üf, surat ekşitme. Üffin lekum. Ve lima ta'budune min dunillahi. Üf olsun size. Ve Allah yanı sıra kulluk ettiklerinize. Efela ta'qilun. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Bu aklı Allahu Teala niye verdi size?
Niye verdi size Allah aklı? Üf olsun size ve sisteminize, uydurduğunuz ilahlara. Ne dediler? Dediler ki galu harrikuhu, yakın onu. Vensuru alihetekum, ve ilahlarınıza yardım edin. İn kuntum fa'ilin. Bir şey yapacaksanız bunu yapın. Oysa ilah yardıma muhtacı olmayan demektir. Bunlar kendi ilahlarını korumak peşine düştüler. Heykelleri yükledikleri anlam ve heykelleri yükledikleri anlam <clears throat> boş hevesler, hayaller peşinde kendilerini rezil duruma düşürdüler. Oysa ilah koruyandır, gözetendir, haberdar olandır, bilendir, duyandır. Bunların uydurdukları ilah ne duyuyor, ne işitiyor, ne konuşuyor. Hiç kimseye faydası yok. Zaten taş yığını. <clears throat> Utanmadan diyorlar ki İbrahim'i bulun, yakın, ilahlarınıza yardım edin, toplanın. Sisteminizi kurtarın. Kulna ya nar. Ondan sonra dedi ki ey ateş, kûni berden, serin ol, soğuk ol ve selamen, emniyetli ol, selam, teslim ol, huzur dolu ol ala İbrahim, İbrahim'e. İbrahim'e böyle ol. Niye böyle oldu? Ateş olamaz mı Allah'ın emriyle? Elbette ki olur. Bakın fataran neyi? Fatır kimdir? Allah'tır. Yokluğu yarıp ondan varlığı çıkarandır. Musa'nın asasını denize vurduğu gibi <clears throat> hemen yarılıvermesiyle İbrahim'in ateşini hemen serin hale getirdi. Ve ateşin de bir ruhu var. Maddenin de bir ruhu var. Çünkü Allah yarattı. Allah'a teslim oldu hepsi, yerler ve gökler. Ve eradu bihi keyden, ve onlar İbrahim'e bir tuzak kurmayı planladılar. Fecealnâhumul ehserin. Onların hepsini büyük kaybedenler kıldık. Çok büyük kaybettiler.
Böylece heykelcilerin durumu ortaya saçıldı. Ne yazık ki günümüzde de heykelciler aynı şekilde devam ediyorlar. İşin tuhaf yanı heykelciler asla şirk koştuklarını kabul etmezler, müşrik olduklarını söylemezler. Hepsi de dört dörtlük Allah'a inandığını söyleyen, iyi insan olduğunu belirten, oysa yaptıklarıyla Allah'a açıkça saygısızlık eden kimselerdirler. Heykelcilikten, heykellerden, onlara kulluk etmekten Allah'a sığınırız. Heykellere ruh yüklemek, temsil yüklemek ve onlara tapınmak Müslümana asla yakışmaz, insanı şirke düşürür ve müşrik olan da asla cennete giremez, Allah'ın rızasını kazanamaz. Bunlardan Allah'a sığınırız ve dikkatli olalım. La ilahe illallah. İlah milah kabul etmiyoruz. Sadece Allah'ı ilah olarak kabul ediyoruz ve sadece ona kulluk ediyoruz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbi bismi rabbikel azim.